Merhaba arkadaşlar, M A T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Karşınızda V Rising ile bulunmaktayım. Bu oyunumuz bir vampir hayatta kalma, ee, kale kurma, emekleme, kan verme, kan alma gibi bir oyundan oluşmakta. Güzel bir oyuna benziyor. Şimdi sizinle beraber bu oyunu bir e, ön izlemesini yapacağız. Ben e, mavi rengi sevdiğim için şöyle bir bulabilirsem güzel bir mavi bulmaya çalışıyorum. Açık mavi de olur, koyu mavi de olur, fark etmez. Hemen şöyle iki dakikada ayarlayalım. Gözler böyle mavi mavi olsun. Mavi mavi mi yansın, kırmızı kırmızı mı yansın? Aa, bu da aslında hoş duruyor. Yok, mavi olsun. Mavi olsun. Mavi iyidir. Mavi iyidir. Buradan da saçımızı yapak. Allah'ım saça bak. Hı hı, hı hı. Beğenmedim. Beğenmedim. Geç. Ne olabilir? Ne olmaz. Olur. Uzun olsun. Uzun olsun bizim olsun. Biraz daha koyu olsun. Tamamdır. Rengimizi şöyle hani ten rengi. Ten rengi de böyle olsun hadi. Dur bakayım, göze bakayım şöyle. Oo. Her taraf mavi, gözler kırmızı. Ama bu da çok tatlı duruyor ya. Neyse böyle olsun. Bu ne? Aman. Yok hayır. Bu ne küpücük. Aynen böyle olsun. Esme. Yok. Maviş mi diyelim buna? Mavi lady. Evet, mavi lady olur. Olur olur. Kırmızı olaydı da olurdu yani de işte. Mavi takıntım var. Bak bunlar da mavi. Of ne kadar tatlı. Evi buraya mı kursam ne yapsam? Gerçi evi buraya kuramam ki. Evet arkadaşlar. Ee, şimdik ben şöyle bir bakalım. Şöyle döndürmek. Hemen sol tuşa döndürmek gayet hoş. Yani her anlamda döndürebiliyoruz. Bu da savaşta büyük bir avantaj sağlayabilir. Tabii dezavantaj da olabilir. Onu oynanış, oynanışına bağlı biraz da. Ver lan bunu. Ver bunu.
Ne diyor şimdi bize görevimize, hemen ilk görevimize bakalım. otuz tane diyor kemik topla. Toplarız acı. otuz kemik nedir? yirmi tanesi toplamışız bile. Nerede topladık? Yani bir de ön izleme olduğu için, oyunu bilmediğim için arkadaşlar ee, şey yaptım. Birazcık şeyi arttırdım. Toplanabilirleri. Bir tık yani. Bir de on iki yaptım. Yani on veriyorsa diyelim yirmi oluyor. yirmi veriyor. Şimdiki bize ne diyor? Craft et diyor. Edelim. Dur. Tab tuşuna basıyoruz. Craft et diyoruz. Bir tane kılıç craft ediyor. Kemik kılıç. Aa, new item diyor. Ha. Bir an dedim yeni bir şey mi geldi acaba? Gelmemiş. Tamamdır. üç tane düşman kes diyor. Kemik düşman kes diyor. Keseriz. Space tuşuna bastığımız zaman bir böyle bir, bir saniyelik böyle ileri atıyor kendine. Işınlanma gibi. R'de top atıyor. Bakın size şimdi şöyle göstereceğim. Hop güm. Gayet güzel. Bir de şöyle bir şey var. Ee, her şeyi ama her şeyi kırabiliyorsunuz. O çok güzel. O çok hoşuma gitti. Evet. Evet. Böyle de sandıklarımız var. Mezar taşlarımız var. Onlardan şunu deneyeceğim tekrar. Tamam. Bu görev de tamam. Claim'dik. Ne diyor? Ee, yüzük yap diyor. Kemik yüzük. Aklıma gelmedi şu sürekli kemik olayı. Evet. Canım ne yapıyorsun? Ve bir de kıyafetleri mesela yapıyorsunuz. Şu kendi yaptığınız şeyleri otomatik zaten üstünüze atıyor. O çok güzel bir şey.
Ay canım farecik. Farecik gel bakayım. Farelerin de şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şurada kanımız azaldığında veyahut da bittiğinde ölme riskimiz var. Onun için mesela iki tuşuna bastığımızda fare ikideyken böyle parçalıyor. Bu yükseliyor. Yani bize kan sağlıyor. Ee, canımızı da arttırmamız için C T R L tuşuna bastığımızda iki özelliğimiz var şimdi. Şu özellikte e, arkadaşına falan kendini emdirebiliyorsun. Ki canı şurası bittiğinde ölmesin diye. Bu da canımızı şuradaki e, şeye kadar dolduruyor. Eğer buradaki azsa dolduramıyor. Ölme riskiniz var. Fazlaysa yani burayı sürekli dolu tutmamız gerekiyor açıkçası. Heh, tamam. Olay bu. Şimdi şu C tuşuna bastığımızda da kendimizi bir koruma kalkanı gibi bir şey alıyoruz. Ona vurduklarında patlama etkisi oluşturuyor. Gördüğünüz gibi daha deminki gibi. Çok güzel böyle saçıyor etrafa. O toplu düşman aranlarında yapılabilecek en güzel hamlelerden bir tanesi. A fare gel canım gel. Sana ihtiyacım var. He. En güzel kısmı dediğim gibi bu ya. Her şeyi parçalayabiliyorsunuz. O kadar tatlı ki. O kadar güzel ki. Tamam gidelim. Gidelim ve buradan çıkalım. Hemen ben direkt doğudan çıkıyorum. Shift tuşuna bastığımızda da bu tür yerlerden atlayabiliyoruz. Yüksek olan herhangi bir yerden. Ben geldim. Tipe gel lan. Oğlum sen kimsin lan, kime ne atıyorsun? Spa. Spa'ya bak.
Evet. Verbenone Woods. Her çıktığımız alanda bu tür şeyler var. Sıçrama noktada teleportlar var. Bunları açmamız gerekiyor. Evet. You can teleport. Herhangi bir yere ışınlayacağım yer yok diyor seni. Ne yapmaya çalışıyorsun? Hacı diyor. Hayırdır diyor. Ne iş diyor. Evet. Kendimize şöyle tatlı, güzel bir alan bulalım ki kalemizi kurmaya başlayalım. Nereden gitsem acaba? Acaba acaba. Anam, o ne lan? Daş adam. Uuu. Tek vuruşta mı yedi sen onu be? Bak şurada şey var. Şunu alayım ben bir. Canım, sana saldırmaya gelmedim ben. Lütfen. Nerede bu köpücükler ya? Oh, yeah, no. No, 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 no. Bandit Cave. Hocam ben seninle baş edemem. Peşimi bırak. Peşimi bırak. Hayır. Hayır. Lan yürü git. Deli mi ne? Uf. Niye takıldı bir an öyle anlamadım. Aa, geri geri gelirken güzel bir mekan bulduk. Oo, taşlar da var. Ağacımız da var. Ah, köpeklerimiz de var. Köpeklere gitmeden önce şöyle biraz canımı arttırayım. Hemen şöyle canımı arttırayım. Bak ya. Heh, emcik. Emik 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 diyeceğim seni.
Bir de şurayı doldurmanın en güzel yollarından bir tanesi hayvanda, insanda ne buluyorsunuz? Emiklemek. En güzeli. Ne kadar boşsa komplesini dolduruyor. Yani böyle tek tek hayvanlarla veya buradaki kalplerle uğraşmanıza gerek yok. Tamam. Şimdi crafting'den şunları bir yapalım. Burada dediğim gibi üstünüze yaptığınız şeyi, e, craftların hepsini direkt eline alıyor. Şurayı da parçalayayım. Tak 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 yaptı. Gördüğünüz gibi direkt üstüne. Bir seviye kıyafetler bunlar. Her biri bir seviye veriyor sana. Bak sekizde dokuz oldu. Şimdi şunu da yapacak. dokuz iken on olacak. Hadi canım. Hadi, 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 hadi. Gördüğünüz gibi on oldu. Ve bu seviyede arttırmış olduk. Şimdi ağaç kesmemiz için gereken baltayı yapıyoruz. Sonra üç tane ağaç kesmemizi, kesmemizi istiyor bizden. Haydi, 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 haydi. Heh, tamam. Şöyle çatır çatır girelim ağaca. Ve bir de hani mouse'la spam yapmanıza gerek yok. Üstüne basılı tutmanız da yeterli. Direkt kesiyor. Yani bu düşmanlar için de geçerli. İşte keseceğiniz şeyler için de geçerli. Ve şöyle iki tane ağaç var yan yana. Hem ikisini kesmiş olalım hem materyal kazanmış olalım. Güzel. Bu da bitti. Şimdi ne diyor? Mace yap diyor. İki tane de taş kes. Al sana mace. Şimdik. Hemen şu taşların olduğu yere gidelim. Şu iki tane taş var yan yana. Şunlara bir dalalım. Evet. Güzel. Bu da bitti. Şimdi bize açılan teknolojileri kurduracak. Aynen öyle. Şimdi tam ortaya. B tuşuna basıyoruz. Kalenin kalbi.
Tamam, şuraya kalenin kalbini kuralım. Kurduktan sonra üç tane diyor. Borders, alan inşaat. Şuraya bir, şu iki, şu üç, şu dört. Yapamıyoruz değil mi? Kan eksik. Ha, bir de şöyle bir olayımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş bize çarpıyor. Yanımıza güneş kremi getirmediğimiz için güneş bize çarpıyor ve yakıyor. Evet, kanımız yok. Kan, kan bulmamız lazım. Pe- parasites, parasites, parasites. Duvarlar yani. Şuraya, buraya, buraya. Tamamdır. Üç tane duvarımızı kurduk. Sonra diyor ki bize sandık kur. Kurak. Bir de diyor ki tabut kur. Ki hayatı dönebilesin. Tamamdır. Bu işte tamam. Şimdiki Samir kuruluyor. Kurarız abi. Samir dediğin ki yani. Yat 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 yat. Oh. Tamam, dinlendik bırak. Evet, şimdi biz nereye Samir kursak? Aman yanlış yaptım. Rafineriden dört yüz tane odun istiyor. Hemen abi iki dakikada keseriz biz sana odunu sen yani. Ne ki yani? Babacım. Bir tık üstüymüş. Ya birader. Duşlara karıştırdım. Dur ha. Allah'ım. Bir dörde basamadım ya. Aha. Bak bunu ben de bilmiyordum. Hmm. Böyle hatun yakınlaştırabiliyormuşuz. Hatun es... Ha dur, kıyafet var üstünde ya. Ben de diyorum esmer mi oldu? Esmer değil. Maviş bir hatun olması lazım. Fare. Farecik. Tamam, uzaklaştıralım. dört yüz tane odun elde etmişiz. Güzel. Q ve E tuşlarıyla çevirebiliyoruz. Da alan bizde değil. Yanıyorum.
İki tane kan lazım. Kan lazım, kan lazım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Hayır. Ama senin yaptığın ayıp be. Şuradan atlayalım, biraz kan bulmaya gidelim. O kan bize lazım. Aha. Canım. Üf. Güneş varken sana çarpmak biraz delice ama. Na bak. Kan lazım. Sıkıştım. Hop. Emik, emik, emik diyeceğim seni. Oh. Bakayım. Kaç tane kan geldi? Kanka. Kana bak. Bu yirmi sekiz. Yani idare eder işte. Hiç yoktan iyidir. En azından alan biraz alanı genişletiriz. Şimdi şu dolsun. Dolduktan sonra bir gaza daha basacağım. Şöyle biraz yürüyeyim. Tak. Hemen basıyorum gaza ve gölgeleyeyim. Bu güneş olayı vampirler için sıkıntı. Güzel. Biraz daha yürüyeyim. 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 Gerek kalmadan gitmek istiyorum. Abo. Fena yaktı be. Hop şöyle geçeyim. Hatta daha büyük gölgeye geçeyim. Kendimi biraz iyileştireyim. Bas abi, bas cana, bas cana, bas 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 bas. Şurada da bir ayı varmış. Tamam, yeter. Yeter. Hatta şöyle biraz daha odun keseyim ben şurada. Çünkü ondan sonra diyor ki workbench yap diyor. E, workbenchlere lazım olacak. Odun. Tamam, güzel. Hemen şuraya bir tane border'dan alan yapalım. Ondan sonra Refinery'den Sawmill yapalım. Güzel. Sawmill'den de şundan mı yapacağız? Plank'ten yapacağız. Çünkü o olmadan Ha doğru. Power yok. Power'ın olması için de bu lazım. Hop. Verdim enerjiyi. Verdim enerjiyi. Bunun enerjisinin bitmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu bittiği zaman kaç saat çalışıyormuş? üç saat dört dakika. Düşük enerji diyor. Ne yapayım canım? Ne yapayım? Buradan atlayabiliyor muyum? Deneyeceğim. Atlayabiliyorum. Helal koç. Gel buraya. Vay. Hemen R'ye. Evet. Emik, emik, emik. <laughs> Güzel. yirmi sekiz tane de bundan geldi. Şimdi ben böyle gidip biraz hayvan mayvan avlamam lazım. Canım seninle kapışamam. Üzgünüm. Senden güzel taş çıkabilir ama. Olmaz. En azından o atlamalar güzel olmuş. Aha. Canlar. Emik emik emik. Böyle de vuruyorlar gerçi. De. Artık o kadar da şey yapmıyorum. Gel bakayım. Okçu bozuntusu. Seni de emeceğim. Sonra kendimi iyileştiririm nasıl olsa. Hop cart gitti. Emik emik emik. Oo kurt. Canım ben seni yenemem şu an. İmkanı yok. Gelme. Gelme lan gelme. Manyak. Evim nerede benim? Evimi verin bana. Oo testere. Evimden uzaklaşıyorum. Şuradan gideyim bari. Alfacığım.
Hı. Evim yukarıda. Da ben oraya nasıl çıkacağım? Buradan çıkış var mı? Bakayım. Bir aralık var ama çıkış var mı? Yok gibi. Aa, varmış. Gör gözüm görmüyor. Hemen şu işleri yapalım. Ufak bir alana kurulmuşuz gibime geldi sanki. Sanki mine. Olsun, büyütür şu duvarları falan yıkarız. Büyütürüz. Canım geldim. Geldim, sana bir yetmiş tane daha vereyim. Ne diyorsun, on iki saat bence yeter. Bence güzel olur. Gider yani. Şimdik. Oh oh yapmış. Tamam, yine geliyoruz. B tuşuna basıyoruz. Crafting'den diyoruz. Simple Workbench. Hemen çevirelim şöyle. E ya da Q tuşlarıyla. Onu da yaptık. Şimdi buradan ne diyor? Üstümüzdeki kıyafetlerin seviyesini arttıracağız. Onun için de mesela şunlardan hemen basıyoruz. Güzel, yetti. Burada ayrıyetten yapıldığı için direkt üstümüze atmıyor. Onun için hepsini gelip böyle çat çat giydiriyoruz. Ve seviye on dört olduk. Tek bir şey daha yapmamız gerekiyor. Herhangi silahtan bir tane daha yaparsak, çünkü bakın Gear üç diyor. Bunu taktığımızda Gear altı olacak. Onun için şuradan bir tane daha alalım. Ya da kaç tane yaptıysa o kadar. Buraya gelelim. Ondan sonra da bundan bir tane basalım. Ve geldi. Malzememiz geldi. Hop, aldık mı? on yedi olduk. Güzel. Şimdi Bulut artar teknoloji gelmiş. Hemen ona şuraya on tane kan lazım. Allah'ım. Canım az bir şey kanını alabilir miyim? Teşekkürler. Hemen şuradan şunun yanına kurabiliyor muyuz? Kurabiliyoruz. Dip dibe. Evet, bunu da kurduk. Dur yavrum, sen değil. Lan! O da değil. Ha bu. Evet. Burada da arkadaşlar bizim avlamamız gereken yaratıklar, işte şeyler var.
Big Boss'lar diyelim. Yani kendine bölgesine ait büyük beyler var. O beylerden mesela ilk baştaki Alpha bu. Daha demin gördüğümüz ama o kıyafetlerle onu öldüremezdik. Hemen bunu trackliyoruz. Bu bize avla diyor. Tamam, burada diyor ki yeni bir yeni güç kazanmak için alfa kurdun, yani şimdi işaretlediğim şunun alfa kurt blood clear, ee, ya emik, emeceğiz. Kanını emeceğiz. Öyle söyleyeyim direkt. Alfa kurdun kanını emeceğiz. Ve yeni bir güç kazanacağız. Aynen, yeni bir güç kazanacağız. Oyun gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Şu da mesela bakın. Şimdi gelir birazdan tekrardan. Şu kan geliyor ya. Mesela bu bir nevi hani burada haritada sana nerede olduğunu göstermiyor. O kanı takip ederek gidiyorsunuz. Bir sonraki bölümde de oradan devam ederiz. Buradan devam ederiz. O benim arkadaşlardan da tayfadan da oynayanlar var. Bir tane arkadaşım var mesela. Oyunun final sahnesine kadar gelmiş, yani bitirmiş neredeyse herif. Ya abi çok şey var diyor. Hani çok güzel şeyler var diyor. Göreceğiz. Bilmiyorum. Kendisiyle de e, denk geldiğimiz zaman onunla da bir çeker e, şey yaparız. Oturur oyun oynarız. Oradan da gösteririm ben size videolar. Oradan da çekerim. O çünkü o bayağı ileride. Ben şu an taş devrindeyim. O uzay çağında, öyle düşünün. Bayağı güzel. Bayağı hoş. Bayağı güzel özellikler var diyor. Ee, şimdilik böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. M A T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.